Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok pratik bir kahvaltı tarifi hazırladım. Sizler de bu tarifi kahvaltı sofralarınıza gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Buyurun bu güzel tarifin yapımına geçelim. Tavayı ocağın üzerine alalım. Üzerine biraz zeytinyağı ilave edelim. Ve yağı biraz ısıtalım. Böyle tam kızmasın. Sonra benim buzlukta böyle taze yazdan koyduğum biberler vardı. Bir tutam onlardan ilave edelim. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Biberleri tavaya aldıktan sonra kapağını kapatalım ve kızartalım. Arada bir tavayı sallayalım. Kapağını açıp böyle dikkatli bir şekilde biberleri ters çevirelim. Biberler buzluktan çıktığı için çok sıçrama yapabiliyor arkadaşlar. Çok yağ sıçratıyor. Dikkatli olun, bir tarafınızı yakmayın. Ben orta ateşte kızarttım biberleri. Eğer yüksek ateşte kızartırsanız çok çabuk yanabilir. Biberler kızardıktan sonra üzerine bir adet domatesi böyle yuvarlak olacak şekilde doğrayalım. Ve biberlerin aralarına dilimlediğimiz domatesleri ilave edelim. İsterseniz küçük küçük de doğrayabilirsiniz arkadaşlar. İlla şart değil böyle yuvarlak doğramanız. Ben yuvarlak doğradım daha güzel bir görüntüsü vermesi için. Böyle domateslerini de ilave ettikten sonra biraz domatesleri pişirelim. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave edelim. Tereyağını böyle tavanın her tarafına paylaştıralım. Böyle her tarafına işlesin. Güzel bir lezzet veriyor. Tereyağı da elinizde varsa muhakkak kullanın. Arkadaşlar kahvaltıya çok pratik bir tarif. Daha önce denediniz mi bilmiyorum. Benim sıklıkla yaptığım bir tariftir. Sizler de mutlaka deneyin. Domatesler biraz yumuşayınca üzerine tuz ilave edelim. Biraz kekik ilave edelim. Biraz da karabiber ilave edelim. Çok fazla baharat kullanmıyorum arkadaşlar. Böyle azar azar baharatlarla tatlandıralım. Böyle ilave ettikten sonra domatesler yumuşadı mı ocağın altını kapatıp direkt sofraya hazırlamış olduğumuz bu yemeğimizi, kızartmamızı sofraya alalım. İsterseniz bu kızartmanın üzerine yumurta da kırabilirsiniz. Tamamen servis aşaması size kalmış. Ben bu şekilde servis ettim. Bunun yanına da bazlama yaptım ve bazlamayla tüketmesi tabii ki de daha güzel oldu. Sizler de bazlamayla tüketebilirsiniz. Bazlama tarifimin linkini de aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan yapabilirsiniz.
Kahvaltıya hazırlamış olduğum biberli domates kızartması tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.